Alo. Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim. Ney? Atatürk öldü mü? Hayır. Atatürk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Lan yürü git! Bir de popülizm yapıyor. Telefonun kablosu bile bağlı değil.
Açık açık söylemek lazım. İkra bismi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar, uygar dünyada bilhassa Türk zengin uygar bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Bu zihniyetle hareket edenler İslam'dan önce evrensel Türk uygarlığının bütün belgelerini imha etmekte engel görmediler. Efendim e, devamını söylüyorum. Niçin yazıyor bunları? Tarih kurumuna yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görürüm. Bunu yazın diyor.
Ama neticede
Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz yahu? Bu yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla medeni bilgiler İsmi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar, uygar dünyada bilhassa Türk zengin uygar bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Bu zihniyetle hareket edenler İslam'dan önce evrensel Türk uygarlığının bütün belgelerini imha etmekte engel görmediler. Efendim e, devamını söylüyorum. Niçin yazıyor bunları? Tarih kurumuna yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görürüm. Bunu yazın diyor.
ama neticede
Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz yahu? Bu yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Halk Partisi'ni de bağlar. O dönem, o dönemde ama. Bunun kapsadığı prensipler aslında yenileştirilmiş metin ama doğru gibi yönetimde ve politikada bize aydınlatıcı ana çizgilerdir. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamımızı, ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
e tamam işte laiklik yani.
Buna, hocam, hocam bunu materyalizm ya? Yapma Galatasaraylısın ya. Gökten indiği sanılan kitaplar ve hurafe dediği bir dakika, bir dakika hocam.
Ama zannedenler diyor bak. Zannedenlere kastediyor yani.
Hurafe diyor Kur'an'a.
Bu laiklik mi?
Kur'an için demiyor ona.
Nasıl demiyor? Tevrat için mi diyor?
Yani kitap inananlar, inananlardan da
Hocam materyalist bir konuşmadır o.
Evet.
Onun son derece materyalist. Ya Allah aşkına yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet iyi.
yani, yani benim kanaatim budur yani.
O metnin, o metnin aynı mealde Afet Hanım'ın devamını söylüyorum. Niçin yazıyor bunları? Tarih kurumuna yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görürüm. Bunu yazın diyor.
Ama neticede
Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz yahu? Bu yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir.
Konuş. Bu adam inanmamış, inanmayan bir adam konumuna
Hocam hiç öyle bir şey değil.
bana göre öyledir yani.
sokmak günahtır bence.
Hocam bir de radıyallahu anh deyin bitsin iş.
E yani e gayet tabii.
Allah aşkına yani.
Bak sana dedim avukat burada.
Yani belgeleri yani bu kadar tarif etmeyelim ne olur.
Ee, dindar bir halk Atatürk'ü böyle görülürse Atatürk'ten uzaklaşır diye
Ya böyle şey olmaz ama yani.
düşünülüyor.
Açıkça reddiyedir dine. Bunu açık açık söylemek lazım. Hiç kıvırmayalım. Tarih profesörsünüz, yapmayın.
Evet.
Kimsenin avukatlığını yapmayalım.
Ben, yok ben.
O metinler dine reddiyedir. Bu Atatürk düşmanlığıymış. Yani adamcağızın kendi yazdıklarını okumak düşmanlık oluyor. Yani kendi kendine düşmanlık yapıyor adam. Allah Allah. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Lan oğlum, Atatürk'ün yazdıklarını kendi yazdığını okumak ama Atatürk düşmanlığı mı? Ya böyle bakmayın bir şey yahu. Kraldan fazla kralcı olmayın. Açık açık yazmıştır. Nasıl okursun sen bunları diyorlar. Ayıptır ya, yaptığınız ayıptır. Adamcağız ee, ilime, yani bilime dayalı rasyonel bir düşünce getirmeye çalışıyorum diyor. Siz hayır, onu sansüre nasıl okursun diyorsunuz. Ayıptır ya. Hiç yakışmıyor diyor musunuz? Bu devirde böyle bir şey. Allah Allah. Hala devam ediyor. Osmanlı yani Türkiye Cumhuriyeti ayrı bir devlet değildir efendim. Zaten yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçteki ilan ilanı sırasında ilan nasıl yapıldı malum. Anayasada bir madde değişikliği, madde ilavesiyle. Yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına yirmi dokuz Ekim akşamı bir madde ilave ediliyor. O da şudur. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Zaten devlet var. Ee, iki Türk devleti vardır tarih boyunca. Biri Doğu Türk Devleti'dir, biri Batı Türk Devleti'dir. Doğu Türk Devleti işte Göktürklerden, şuradan, ötekilerden gelir. Uygurlar, Özbekler, Timuriler falan sonra dağılmıştır. Batı Türk Devleti devam etmiştir, hala devam ediyor.
Osmanlı yani Türkiye Cumhuriyeti ayrı bir devlet değildir efendim. Zaten yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçteki ilan ilanı sırasında ilan nasıl yapıldı malum. Anayasada bir madde değişikliği, madde ilavesiyle. Yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına yirmi dokuz Ekim akşamı bir madde ilave ediliyor. O da şudur. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Zaten devlet var. Devlet zaten yeni bir devlet kurulmuyor. Devlet var, rejim belirleniyor, yeni rejim belirleniyor. Ee, Osmanlı Selçuklu'yu, Selçukluları